Fenerbahçe sağ olsun futboldan soğuduk. Evet abi, Fenerbahçe'ye teşekkür ediyorum. Beni futboldan soğuttuğu için.
Öyle mi abi? Haziran ayı geliyor. Senin aylar geliyor. Yine dönersin. Bak zınkana attım abi. Bir şey markladım.
Ne yaptın bakalım.
Ananı sikeyim, fena geliyoruz. Loca ayarlamak şart oldu.
Ananı sikeyim fena geliyoruz. Loca ayarlamak şart oldu. Ne zaman demişim bunları?
Haziran ayı. Mourinho geldi. Tam Mourinho'nun geldiği günler yani.
Bir şey bir şey söyleyeceğim. Sen hype'lanmaz mıydın? Sen kendini benim yerime koy. Fenerbahçe isim.
Ben sadece hemen koyuyorum.
Ve ama bir dakika, bir dinle beni.
Random atmışım sana. Sana random atıp şunu demişim.
Bir dinle. Sen benim yerime koy kendini, empati yap. Fener, Fenerbahçelisin. Jose Mourinho da teknik direktör oluyor. Transferler falan güzel gidiyor. Ne düşünürdün?
Ya tamam da ya on senedir her sene mi hype'lanırsın be Haziran'da?
Heh.
Hep mi be?
Ya ne yapalım orospu çocuğu ya. Sene başında ta- tuttuğumuz takımı şampiyon olarak umut etmeyeceksem ne anlamı var?
Pardon abi.
Niye takip ediyorum o zaman ben bu illeti amına koyayım?
Ben sen çok üzülme diye diyorum Ferit. Çıtayı ne kadar yükseğe koyarsan o kadar sert düşüyorsun. Gerek yok.
Düşelim kanka. Düşüren Fenerbahçe olsun. Ne yapalım yani?
<laughs>
Ne yapalım?